Süleyman aleyhisselam. Davud aleyhisselamdan sonra gelen peygamber Süleyman aleyhisselam'dı. Davud aleyhisselamın yerini almıştı. Onun oğluydu. Ona varis olmuştu. Daha çok mülk ve saltanatıyla tanınmıştı. Öteki peygamberler gibi bu da Allah'tan vahiy almıştı. Nitelikleri iyi bir kuldu. Süleyman ne güzel kuldur. Allah'a dönüktü. Doğrusu o daima Allah'a yönelirdi. Allah katında yüksek bir makam sahibiydi. Doğrusu onun katımızda yüksek bir makamı ve güzel bir istikbali vardı. İnsanlara ve cinlere hakimdi. Hayvanların dilini anlardı. Mescid-i Aksa'yı o yaptırdı. Peygamberimiz Mescid-i Aksa'nın inşasından sonra Süleyman aleyhisselamın yaptığı duayı şöyle anlattı. Süleyman, Beyt-i Makdis'in yapımını bildirdikten sonra Cenab-ı Hak'tan üç dilekte bulunmuştur. bir. İlahi hükümlere uygun hüküm verme kudreti. iki. Kendisinden sonra kimseye nasip olmayacak mülk ve saltanat. üç. Namaz kılmak için sadece Mescid-i Aksa'ya niyet edip gelenlerin analarından doğdukları gündeki gibi günahsız hale gelmeleri. Allah Süleyman aleyhisselama bunlardan ilk ikisini vermiştir. Üçüncü niyazının kabul olmasını umarım buyurmuştur. Mülk ve saltanatı. O Allah'tan dilemişti. Ey Rabbim, beni bağışla. Bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Sen şüphesiz daima bağışta bulunansın demişti. Allah istediğini verdi. Verdiklerini Kur'an'da şöyle bildirdi. Bunun üzerine rüzgarı onun emrine bağlı kıldık. Emriyle istediği yere rahatça akar giderdi. Şeytanları da onun emrine bağlı kıldık. O şeytanlardan kimi bina ustası, kimi de dalgıçtı. Diğerleri de zincire vurulmuştu. İşte bizim bağışımız budur. Süleyman'ın emrine de rüzgar verdik. Sabah gidişi bir aylık, akşam dönüşü de bir aylık yol alırdı. Erimiş bakır madenini ona su gibi akıttık. Rabbinin izniyle idaresi altında cinlerden çalışanlar da vardı. İçlerinden kim emrimizden ayrıldıysa ona cehennem azabından tattıracağız. O cinler Süleyman'a mescitler, heykeller, büyük havuzlara benzer leğenler ve taşınması güç kazanlardan her ne isterse yaparlardı. Süleyman aleyhisselam rüzgar ve cinlere hakimdi. İstediğini onlara yaptırırdı. Onun bu üstün hakimiyeti ilimle kuvvetlendirilmişti. Kuş dilini bilirdi. Bu özelliğini kendisi bir hitabesinde şöyle dile getirmişti. Ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden bolca verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Ordusu.
Süleyman aleyhisselam peygamberdi. Tevhid mücadelesi vermekteydi. Aynı zamanda hükümdardı. Hükümdara ordu gerekti. Onun da ordusu vardı. Her şeyi gibi ordusu da bir başkaydı. Bilinen ordulardan farklı bir yapısı vardı. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan müteşekkil olan ordusu toplandı. Hepsi toplu olarak gidiyorlardı. Karıncaya tebessüm. Bir seferde Süleyman aleyhisselamın ordusu yürüyordu. Karınca Vadisi'ne ulaşmışlar, karıncalarla karşılaşmışlardı. Sonunda karıncaların bulunduğu vadiye geldiklerinde bir karınca, "Ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Süleyman'ın ordusu farkına varmadan sizi ezmesin" dedi. Süleyman aleyhisselam karıncanın sözünü duydu. Söylediklerine hayretle güldü ve Allah'a şöyle dilekte bulundu. Rabbim, bana ve anama babama verdiğin nimete şükürde, hoşnut olacağın işi yapmakta beni başarılı kıl. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat. Önemli olan iyi olmak, iyilerden sayılmaktı. Taç ve taht sahibi olmak önemli değildi. Çünkü geçiciydi. Devrin en güçlü hükümdarı olan Süleyman aleyhisselam peygamber olmasına rağmen yine de iyilerden olmayı Allah'tan dilemekteydi. Böylece tüm insanlara insanlığın yolunu göstermekte güzel bir örnek olmaktaydı. Zaten peygamberler daima iyiye örnektiler. Hüdhüd kuşu ve Sebe melikesi. Süleyman aleyhisselam ordusunda bulunan kuşları kontrol etti. Çavuş kuşu denilen Hüdhüd'ü bulamadı ve şöyle seslendi. Hüdhüd'ü niçin göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Bana apaçık bir delil getirmelidir. Yoksa onu ya şiddetli bir azaba uğratırım yahut da keserim. Ordu disiplin demekti. Orduya disiplin gerekti. Süleyman aleyhisselam da bu gereğe uydu. Önemli bir sebep yoksa izinsiz ayrılan Hüdhüd'ü şiddetli şekilde cezalandıracağını tüm orduya duyurdu. En uygun yol da buydu. Çok geçmedi, Hüdhüd çıka geldi. Süleyman aleyhisselama, senin bilmediğin bir şeyi öğrendim. Sana Sebe'den gerçek bir haber getirdim. Orada halkına hükmeden, her şeyden kendisine bolca verilen ve büyük bir tahta sahip olan bir kadın buldum. Onun ve milletinin Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerini gördüm. Göklerde ve yerde gizli olanları ortaya koyan, gizlediğiniz ve açıkladığınız şeyleri bilen Allah'a secde etmemeleri için şeytan kendilerine yaptıklarını güzel göstermiş. Onları doğru yoldan alıkoymuştur. Bunun için doğru yolu bulamazlar. Yüce Arş'ın sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Hüdhüd getirdiği bu haberlerle iyi bir keşifçi olduğunu göstermekteydi. Ama acaba doğru mu söylemekteydi? Süleyman aleyhisselam Hüdhüd'ün söylediklerini dinledi. Hemen hüküm vermedi. Hüdhüd habersiz ayrılışının suçunu örtmek isteyebilir diye düşündü. Tahkiki uygun gördü. Şöyle dedi. Doğru mu söylüyorsun? Yoksa yalancılardan mısın? Bakacağız.
Emir, verilen haberi tahkik etmek mevkiindeydi. Hemen inanamaz, ilk anda da reddedilemezdi. Müminlere Allah'ın emri de böyleydi. Haber önemliydi. Önemi iki yönlüydü. Süleyman aleyhisselam'dan başka bir hükümdar daha vardı. Tahtı da tacı da bulunmaktaydı ve üstelik kadındı. Bu hükümdar ve milleti din bakımından da sapıktı. Allah'a değil güneşe tapmaktaydı. Süleyman aleyhisselam'ın iki önemli sıfatı hükümdarlık ve peygamberlikti. Derhal haberle ilgilendi ve Hüdhüd'e şu emri verdi. Şu mektubumu götür, onlara at. Sonra bir yana çekil. Varacakları sonuca bak. Hüdhüd emredileni yaptı. Mektubu Melike'nin tahtına bıraktı. Çekildi, ne yapacaklarına baktı. Ülkenin melikesi mektubu aldı, ileri gelen adamlarını çağırdı ve söze şöyle başladı. Ey seçkin topluluk! Bana çok önemli ve şerefli bir mektup bırakıldı. O muhakkak ki Süleyman'dandır. Ve o mektubun ilk satırı Bismillahirrahmanirrahim'dir. Mektupta bildirilen emirler şöyleydi. Bana karşı baş kaldırmayın ve bana Müslüman olarak gelin. Melike bu emri duyurdu. Devletin ileri gelenlerinin bu konudaki düşüncelerini sordu. Ey seçkin topluluk! Bana bu işim hakkında bir fikir verin. Sizin görüşünüz olmadan ben hiçbir işi yapmış değilim. İleri gelenlerin cevabı, biz güçlü kimseler ve zorlu savaş adamlarıyız. Emir senindir. Sen emretmene bak. Melike, doğrusu hükümdarlar bir şehre girdikleri zaman orasını perişan ederler. Halkından şerefli olanları hor ve hakir kılarlar. Bunlar da böyle yapacaklardır. Ben onlara bir hediye göndereyim de elçilerin ne ile döneceklerine bakayım. Danışma iyi bir yönetimin gereğiydi. İdarecilerin mahkumiyet derecesindeki göreviydi. Yakıp yıkma hükümdarların istila ettikleri ülkelerdeki ilk işiydi. Melike önceki bilgisine dayanarak biraz da taht kaygısına kapılarak karardan önce danışma ve yoklama, istihbarat usullerine başvurdu. Kendi kendine bir takım diplomasi planları kurdu. Düşüncesini uygulamaya koydu. Elçileri hediyelerle Süleyman aleyhisselama gönderdi. Elçiler Süleyman aleyhisselamın huzuruna çıktılar. Hediyelerini sundular. Süleyman aleyhisselam hediyeleri kabul etmedi. Elçilere şöyle dedi. Siz bana mal ile yardım mı ediyorsunuz? Allah'ın bana verdiği size vermediğinden daha hayırlıdır. Belki siz hediyenizle böbürlenirsiniz. Elçilerin reisine hitaben dön onlara. Andolsun ki önüne geçemeyecekleri ordularla gelir, onları hor ve hakir oldukları halde oradan çıkarırım.
Melike'nin elçileri hediyeleriyle ülkelerine geri döndüler. Melike'nin tahtı. Süleyman aleyhisselam ordusunun ileri gelenlerini topladı. Onlara, ey seçkin topluluk, onlar bana teslim olmalarından önce Melike'nin tahtını hanginiz bana getirebilir dedi. Cinlerden kuvvetli ve becerikli olan bir ifrit, sen yerinden kalkmadan ben onu sana getiririm. Eminim ki buna gücüm yeter dedi. Kendinde ilahi kitaptan bir ilim bulunan biri, gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Çok geçmeden Süleyman aleyhisselam tahtı yanında buldu ve şöyle konuştu. Bu Rabbimin fazlındandır. Beni imtihan etmek içindir. Şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü yapacağım? Kim şükrederse kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse muhakkak ki Rabbim onun şükrüne muhtaç değildir. Ona yine de nimet verir. Süleyman aleyhisselam benzeri bir başkasına verilmemiş saltanat ve nimetleri sonsuz şükür ile karşılıyordu. İnsanlara örnek oluyordu. Kavuşulan her nimet şükür ve Allah'a bağlılığı arttırmaktaydı. Kulu azdırmamalı, saptırmamalıydı. Bir tarafta Melike yol hazırlıklarını sürdürüyordu. Öte yandan Süleyman aleyhisselam etrafındakilere şu emri veriyordu. Melike'nin tahtını onun tanımayacağı hale getirin. Bakalım tanıyabilecek mi yoksa tanıyamayacak mı? Melike gelince tahtı kendisine gösterilerek senin tahtın böyle miydi denildi. Melike, sanki bu odur. Ondan önce de bize bilgi verilmişti. Biz Müslüman olmuştuk. Aslında Melike'yi o zamana kadar Müslüman olmaktan alıkoyan Allah'tan başka taptığı şeylerdi. Çünkü kendisi inkarcı bir millettendi. Melike'ye denildi, köşke gir. Salonu görünce onu derin bir su zannetti, eteğini çekti. Süleyman aleyhisselam, doğrusu bu camdan yapılmış şeffaf bir saraydır dedi. Melike, Rabbim şüphesiz ben kendime yazık etmişim. Süleyman'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Melike ile birlikte milleti de Müslüman oldu. Güneşe tapmak zilletinden ve şirkinden kurtuldu. Tevhidi buldu. Bu hükümdarlar seviyesinde yapılan ve kazanılan büyük bir tevhid mücadelesiydi. Peygamberin amacı yakmak, yıkmak, mahvetmek, hükümran olmak, toprak zapt etmek değildi. Gönülleri Allah'a çevirmek, ilahi kelimatullah görevini yerine getirmekti. Tevhid mücadelesi vermekti. Süleyman aleyhisselam bu olayla bu ilkeye güzel bir örnekti. Adaleti. Süleyman aleyhisselam saltanatı kadar adaletiyle de etrafına nam salmıştı. İdaresi altında bulunan insanlar emniyet içinde yaşamaktaydı. Halli güç meselelerde kendisine danışırlardı. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de örnekler vardı. Davud ve Süleyman da milletin koyunlarının yayıldığı bir ekin hakkında hüküm veriyorlarken biz onların hükmüne şahittik.
Süleyman'a hükmetmeyi belletmiştik. Her birine hüküm ve ilim verdik. Bu meselenin çözümü güvenilir kitaplarda şöyle yer almaktaydı. Koyun sürüsü bir ekin tarlasına giriyor, zarar veriyor. Davud aleyhisselam sürünün kıymeti zararın miktarına denk olduğu için tazminat olarak sürünün tarla sahibine verilmesine hükmetmişti. Süleyman aleyhisselam ise tarlanın sürü sahibine verilip eski haline getirilinceye kadar ona bakmasını, sürünün de tarla sahibine teslim edilip o vakte kadar sütünden, yavrularından, tüylerinden faydalanmasını taraflar için daha uygun bulmuştu. Davud da oğlunun hükmünü beğenmişti. Süleyman aleyhisselamın adaletine dair bir örnekte hadis-i şerifte yer almıştı. İki kadın ve onların iki oğlan çocukları vardı. Bunlar yolda giderken kurt gelerek birisinin çocuğunu kapıvermişti. Bunun üzerine çocuğunu kurt kapan kadın ötekinin çocuğunu alarak kurt senin çocuğunu kaptı diyor, o da itiraz ediyordu. Mesele önce Davud aleyhisselama sonra da Süleyman aleyhisselama arz ediliyor. Kadınları dinledikten sonra Süleyman aleyhisselam bana bir bıçak getiriniz, çocuğu iki kadın arasında paylaştırayım demişti. Bunun üzerine çocuğun annesi aman öyle yapma, Allah sana rahmet etsin, çocuk bu kadınındır demiş. Süleyman aleyhisselam da kadının bu sözlerinden çocuğun kendisine ait olduğunu anlamış ve ona göre hüküm vermişti. At sevgisi. Süleyman aleyhisselamın atlara düşkünlüğü vardı. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle yer aldı. Ona bir akşam üstü çalımlı cins koşu atları sunulmuştu. Süleyman, doğrusu ben bu iyi malları, atları Rabbimi anmayı sağladıkları için severim. Koşup toz perdesi arkasında kayboldukları zaman artık yeter, onları bana geri getirin dedi. Bacaklarını, boyunlarını sıvazlamaya başlamıştı. At, cengaverlerin kahramanlık, zafer, fetih ve asalet müjdecisiydi. Süleyman aleyhisselam da büyük bir cengaverdi. At, Allah'ın Kur'an'da kendisine yemin ettiği müstesna yaratıklardandı. Andolsun ki Allah yolunda koştukça koşanlara, andolsun kıvılcımlar saçanlara, sabah sabah akına çıkanlara ve tozu dumana katanlara, hep birden düşman topluluğun içine dalanlara. İtham. Bu dünyada herkese imtihan vardı. Süleyman aleyhisselam da her şeyden önce insandı, peygamberdi. Sonra da hükümdardı. Bir ara Allah onun hükümranlığını zaafa uğrattı. Kur'an bu olayı şöyle anlattı. Andolsun ki Süleyman'ı denedik. Hükümranlığını zayıf düşürdük. Sonra eski haline döndü. Bu konuda kitaplarda çok çeşitli rivayetler vardı. Oysa Kur'an-ı Kerim bu rivayetlerin herhangi birini doğrular anlamda herhangi bir işarette bulunmadı. Ancak Süleyman aleyhisselam bu imtihanı başarıyla kazandı. Ömrünün sonuna kadar mülk ve saltanatıyla yaşadı. Vefatı.
Süleyman aleyhisselamın vefatı da ilgi çekiciydi. Cinlerin gaybı bilmediklerini de göstericiydi. Allah Süleyman aleyhisselamın ölüm şeklini Kuran ı Kerim'de şöyle buyurdu. Süleyman'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman ancak değneğini yiyen kurt onun ölümünü cinlere fark ettirdi. O ölü olarak yere düşünce ortaya çıktı ki şayet cinler görülmeyeni bilmiş olsalardı alçak düşüren bir azap içinde kalmazlardı. Süleyman aleyhisselamın ölümü de bir tevhid mücadelesi niteliğindeydi. Çünkü gaybı Allah'tan başka hiçbir varlığın bilmediğini açıkça göstermekteydi. Her canlı gibi Süleyman aleyhisselam da vefat etmişti. Ancak onun ölümü ayakta olmuştu. Öldüğünü değneğini kemiren kurt ilan etmişti. Mülke, saltanata sahip olan, peygamberlikle görevli bulunan Süleyman aleyhisselamın ayakta ölümü de düşündürücü bir tecelli ve büyük bir ibretti. Zaten tüm peygamberlerin sözleri birer hikmet, işleri birer ibretti. Sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem ve sellem.